Ne kadersiz bir kızım. Anahtarlar elimden gitti sonunda. Ben saçımı süpürge ediyorum. Verdikleri karşılığa bak. Bana verilen her sorumluluğu layığıyla yerine getirmeye çalıştım. Mutfak işlerinden tut, en önemli işlere kadar. Her şeyle bizzat ilgilendim. Nişan hazırlıklarının tamamını tek başıma üstlendim. Ama onlar anahtarlarımı elimden aldılar. Üstelik bunu yapan annem. Bunu o suratsız yapmış olsaydı belki bu kadar canım yanmazdı. Hem o beni azarlardı. Sonra da konu kapanmış olurdu. Siniri geçene kadar sonra unuturdu. Ama kayınvalidemden bunu hiç beklemezdim. Bununla bir anda bütün hayallerimi alt üst etti. Tanrım, ne kadar yanılmışım. Onu iyi kalpli, anlayışlı biri sanıyordum. Yüzü hep gülüyor ama yalanmış. O aslında iki yüzlü biri. Artık yüzünü görmek bile sinirlerimi bozabilir. Ne var anne?
Raşi, yanında kimse yok değil mi?
Yok, neden?
Şimdi beni çok iyi dinle. Bak, bir şeyi iyi anlaman lazım. Şunu bil ki bu dünyada herkes bir yana, annen bir yanadır kızım. Ama sen beni bir anda düşmanın ilan ediverdin. Ama gördün, neticesinde koca evde bir başına kalıverdin.
Anne, canım sıkkın zaten. Niyetim bana sitem etmekse vazgeç.
Hayır, hayır canım. Burada sana bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bu tutumunu değiştirmen lazım. Bu akşam ne olduğunu gördün. Seni de beni de hiç acımadan yerin dibine sokup çıkardılar. Biz de bunu onlara ödetmezsek bu dünyada bize rahat yok demektir. Asla huzura eremeyiz. Şimdi beni çok iyi dinle. O evde kimlerin ne işler tasarladığını ne sen biliyorsun ne de bir başkası kızım. Bunu bir tek ben biliyorum.
Ne? Nedir anne, bana da söyle lütfen.
Ne olabilir ki? Leyla ile Mecnun'un hikayesi. Kincal ve Umang.
Budala kız. Evet, sana bunu söylemek için uğramıştım. Suratsız yengem boş hayaller kuruyor. Kızını çok güzel bir düğünle, törenlerle gelin etmeyi hayal ediyor. Düğüne kadar da hiçbir şeyin eksik olmaması için azami özen gösteriyor. Her detayı düşünüyor. Ama dünyadan haberi yok maalesef. Çünkü sevgili kızı düğüne kadar bir yolunu bulup evden kaçmanın hesaplarını yapıyor şimdi. Üstelik çok da uzaklara kaçacak. Hem de yurt dışına.
Anne, ama sen bütün bunları nereden biliyorsun?
Aa canım kızım. Unuttun galiba, bu da annenin uzmanlık alanı. Başkalarının işlerine karışmakta üstüme yoktur. Dandiya yarışmasının olduğu gece her şeyi o zaman öğrendim. Kinjal Modi, Mumbai, New York. Ama sana söylemek kısmet olmadı. Dandiya yarışmasında olanlar yüzünden bana tavır yapıp durdun ve küstün.
Anne, ama bunun ispatı var mı? Emin misin?
Göreceksin kızım. Bu ikimizin elindeki en büyük koz olacak. Biz de bu kartı en doğru zamanda ve en doğru şekilde kullanacağız. Sen her şeyi bana bırak. Dedim ya, bu benim uzmanlığım. Bu oyunu kimse benden daha iyi oynayamaz. Göreceksin canım. Bu büyük kartı kullandığımız zaman bütün Modi ailesi kölemiz olacak. Ayaklarımıza kapanacak.
Anne, seninle konuşmak iyi geldi. Gerçekten. Kendimi daha iyi hissediyorum.
Bir şeyi sakın aklından çıkarma. Her zaman dediğim gibi ikimiz bir olursak bizi kimse yenemez.
Haklısın anne. Tamam, ben artık kapatıyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Cigar oğlum. Biliyorum. Senin de moralin çok bozuk. Bu olanlar seni de çok üzdü. Benim içim de kan ağlıyor. Rashi'nin yaptığı beni gerçekten çok kırdı.
Evet anne. Ama Raşi de çok üzgün.
Bak Cigar.
Bu adımı attım, anahtarları aldım. Ama inan bana oğlum, Ketki'nin gösterdiği o anlayışın yanında bu aslında bir hiç. Bu böyle devam edemez. Bizi büyük bir düğün süreci bekliyor. Sorumluluklarımız çok daha fazla olacak. Diwali'ye az bir zaman var. Kincel dünya evine girecek. Bu ev davetlilerle dolup taşacak. Dinlenecek zaman olmayacak. Ama yine Rashi'nin sorumsuzluğu yüzünden bir şey olursa bir daha hiç kimsenin yüzüne bakamayız. Ben de bu olmadan önce Rashi'ye bir fırsat daha vermeden bu adımı atmaya mecburdum çünkü doğrusu buydu. Bak Çıkar, ben hala aynı fikirdeyim. Gopi de, Raşi de bu evin sorumluluğunu almak için henüz çok genç. Onlara karşı sabırlı olmalıyız. Zamanla öğreneceklerdir ama o zamana kadar sorumluluk bizde olmalı.
Seni anlıyorum ben anne. Sana hak veriyorum. Niçin buna mecbur hissettiğini biliyorum.
Senden yardımını istiyorum oğlum. Lütfen sen izah et ona. Rashi'nin beni anlamasını sağla.
Elbette anne. Ayrıca büyüklerin tecrübelerinden istifade etmek çok önemli. Eğer onlara darılıp büyüklerimize gönül koyacak olursak bu bize ne kazandırır ki? Hatalarımızı nasıl düzeltiriz? Merak etme anne. Ben asla yanlış bir şey yaptığını düşünmüyorum. Doğru olanı yaptığına inancım tamdır benim. Sen de bunu böyle gör. Lütfen artık kendini kötü hissetme. Hadi gülümse şimdi. Bu yetmez. O güzel dişlerinin tamamını görmeden olmaz anne, hadi. Merak etme. Ben hemen gider Rashi'nin moralini düzeltirim. O da senin gibi içten güldüğü zaman tam 32 dişi görünüyor.
Nedir bu saçmalık Kincel? Hala evden kaçmadığını görüyorum. Ortalarda yoksun. Defalarca aradım. Telefonlarımın hiçbirine cevap vermedin.
Sinirlenme Umak. Önce dinle beni.
Sen dinle. Bu işleri kolay mı sanıyorsun? Her şeyi ne zorluklarla hallettiğimi biliyor musun?
Sıra sana geldiğinde de beni düş kırıklığına uğratıyorsun.
Evden kaçmak için her hazırlığı yapmıştım. Ama ne zaman çıkmaya kalksam kapıda biri beliriverdi. Sonra da karanlık bastı. Hemen ardından evin içi davetiyelerle doldu. Sen söyle. Evden nasıl çıkabilirdim?
Bahanelerini kendine sakla. Şimdi beni iyi dinle. Bir işi beceremedin. Senin yüzünden çok vakit kaybettim. Buraya kadar. Beni sonsuza kadar unut artık.
Umak.
Ve ayrıca beni bir daha arama sakın.
Hetal bugün doğru olanı yaptı. Raşi asla bunu kaldırabilecek biri değildi. Bu evin sorumluluğunun altından kalkamadı. Üstelik burası düğün evi. Bu yüzden sorumluluklar ve yapılması gereken çok fazla iş var. Hetal'in ve benim iş yükümüzün artmış olması önemli değil. Biz altından kalkarız mutlaka. Hiç olmazsa biri bir şeyi yanlış yapacak diye endişemiz olmaz.
Evet anneciğim. Gerçi Raşi abla da yavaş yavaş her şeyi öğreniyor. Aslında şimdi her şeyi daha iyi yapıyor. Eskiye göre çok daha iyi.
Bazen ne yapsan nafile gerçekten. İnsanın özüne ise o kendi kanından olanı kolluyor. Bu yüzden Raşi ablana arka çıkmaya çalışıyorsun, öyle değil mi? Onu kollamayı bitirdin mi? Sözünü bitirdin mi? Hadi işlerini bir an önce bitirmeye bak. Sonra girip bütün kapı ve pencereleri kontrol etmemiz gerekiyor. Anladın mı beni?
Evet.
Raşi, yorma kendini canım. Geç otur. Gel böyle hadi.
Cigar lütfen. Ben kimseyle konuşmak istemiyorum. Bu akşam hiç keyfim yok.
Niçin keyifsiz olduğunu biliyorum Raşi. Annem anahtarları senden aldığı için öyle değil mi?
O zaman bana şunu söyle. Ev işleri hala senin sorumluluğun. Artık anahtarlar sende yok diye bir şey yapmayacak mısın peki? Bak Raşi. Canım, burası senin evin. Ve o yüzden kimsenin sana bir şey söylemesine gerek yok Raşi. Sorumluluklar zaten ortada. Sen de sana düşen neyse onu içtenlikle yaparsın. Burayı bir düzene sokarsın. Böylece gelen herkes, bütün o misafirler burada kendilerini mutlu hisseder. Yeter ki sen iste canım. O zaman kimsenin sorumluluk vermesine asla gerek kalmaz. Hem hepsinden daha önemlisi o anahtarların bizde olması. Yani ha yengemde olmuş, ha annemde, ha sende. Bu neyi değiştirir ki?
Benim için değiştirir Cigar. Bu senin kendi fikrin. Ama sen olaylara benim gözümden bakmıyorsun hiç. Kendini benim yerime koy. Kendince haklı olduğunu düşünüyor olabilirsin. Ama benim ne hissettiğimi hiç düşündün mü? Anahtarlar bana emanetti. Sonra benden geri alındı. Herkesin önünde küçük düştüm. Ama senin umrunda mı? Sana göre ben bu evde bir hiçim. Cansız bir kukladan farkım yok. İstediğin zaman kenara atacağım bir eşya. Sana göre bir kalbim bile yok benim. Değil mi?
Raşi, canım, bize düşen görev büyüklerimize itimat etmektir. Bizim için en doğrusunu onlar bilir Raşi.
Bu senin düşüncen Cigar. Böyle bir kural yok. Büyükler her zaman haklıdır, küçükler de her zaman haksızdır, öyle mi?
Bak Raşi, yengem ve annem bu evde uzun yıllar geçirdi. İkisi de çok tecrübeli. Sana tavsiyem onları dikkatle dinlemen olur. Onları gözlemle. Onlar neyi nasıl yapıyorlarsa sen de öyle yap. Göreceksin. Her şey yoluna girecek canım.
Cigar yeter. Ben bundan sıkıldım artık. Herkes sürekli bana akıl veriyor. Yok bunu böyle yapacaksın, şunu şöyle yapacaksın. Ama biliyor musun Cigar? Benim akıl almak gibi bir alışkanlığım yok. Şimdi lütfen izin verirsen kafamı dinlemek istiyorum. Beni yalnız bırak.
Gopi gelin. Her zamanki gibi sütçü sabah 6'da burada olacaktır. Kapının kilitli olduğundan eminsin değil mi?
Evet anne.
Anahtarları bana ver. Yarın sabah açma vakti geldiğinde gelip benden alırsın, anladın mı?
Tamam anne.
Bu arada yarın bir boyacı gelecek, duvarları elden geçirecek. Diwali bayramına kadar bütün duvarların çiçek gibi olmasını istiyorum. Haliyle yapılacak çok iş var. Mobilyaları çekeceğiz, eşyaların yeri değişecek. Sonra eski yerlerini alacağız.
Tamam anne, hepsini hallederiz.
Bu kadar. İyi geceler.
İyi geceler. Raşi abla.
Evet Gopi. Bugün evin anahtarları benden alındı ya. Bu seni çok mutlu etti değil mi? Şimdi benim yaptığım bütün işleri sen yapacaksın.
Hayır Raşi abla. Ben halimden memnundum. Sen bütün işleri layıkıyla yerine getiriyordun.
Öyle mi? Aa tabii ya. Şimdi anlıyorum aslında. Sen bana nazar değdirdin. Başıma gelenler bu yüzden.
Nazar mı?
Evet canım, nazar. O gece Dandiya yarışmasında bana nazarın değdi. Sonra her şey ters gitti. Yalan mı? Ben bütün ev işlerini layığıyla yapmıştım. Karşılığında elime ne geçti peki? Evin anahtarları elimden alındı. Gerçek bu çünkü. Senin de istediğin buydu. Beni mutlu görmeye dayanamıyorsun.
Hayır Raşi abla. Neden seni mutsuz görmek isteyeyim ki ben?
Sebebi ortada. Çünkü benim evliliğimde her şey gayet yolundaydı. Ama sen, seninkinde her şey çok kötü. Bu yüzden de bütün ev işlerini yaparak ailenin gözüne girmek istiyorsun. Kendine bir yer edinmek için. Senin bir kocan yok, evet. Ama bu ailede bir yer edinmene engel değil. Dut yemiş bülbül gibi durma öyle. Adım gibi eminim içten içe zil takıp oynuyorsundur. Çünkü benim kaybetmem, gözden düşmem, senin yükselmen, ailenin gözüne girmen demek.
Bunu sana açıkça söylüyorum. O anahtarlar senin yüzünden elimden alındı. Çünkü sen ne zaman bir hata yapsan bütün sorumluluk bendeymiş gibi gösterildi. Ve bugün ben küçücük bir hata yaptım ve kaybettim. Evdeki pozisyonum elimden alındı. Peki kime verildi? Sana. Seni gerçekten tebrik ederim. Çok mutlu olmalısın. Tamam. Tadını çıkar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.